29 Nisan 2021 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Adalet Bakanlığı aşılananlara tanınacak haklar konusunda yeni bir düzenleme üzerinde çalışıyor. Taslak metin 3 Mayıs'ta Bakanlar Kurulu'nda tartışılacak. 28 Mayıs'a kadar da meclislerde onaylanması bekleniyor. Buna göre aşılananlar ve iyileşenler insidans değeri yüksek bölgelerde negatif test sonucu olanlarla aynı haklara sahip olacaklar. Test olmadan kuaföre, mağazaya gidebilecekler. Riskli bölgeden dönünce de karantinaya girmeyecekler. Bunlar zaten biliniyordu. Yeni ifadeler de var taslak metinde. Aşılananlar ve iyileşenler gece sokağa çıkma yasağından da muaf olacaklar diyor. Ayrıca buluşmalardaki kişi sayısına da dahil edilmeyecekler. Şu anda hane dışından bir kişiyle görüşülebiliyor riskli bölgelerde. O zaman aşılananlar sayılmayacak, 0 kişi olacaklar. Fıkralar hep bir Alman, bir Fransız, bir de Temel diye anlatılır. Artık iki kişi görüşebiliyor ama Temel de aşı yaptırırsa gelebilecek. Ne zaman? Hemen değil. Önce Bakanlar Kurulu'na, sonra meclise. Burası Almanya. Hiçbir şey hemen olmaz. Bakanlar Kurulu geçtiğimiz hafta zaten toplanıp bir karar almıştı. Bir hafta dolmadan yeni bir taslak metin çıktı. Yeni vaka sayısı 24.736. Geçen hafta aynı güne göre 5.000 azaldı. Can kaybı 264. İnsidans biraz düştü, 155. Sağlık Bakanlığı vakalar iyi gidiyor ama durması yetmez, aşağı gitmesi lazım diyor. Aşılamada da bir ivme yakalandı. Bir günde 1 milyon 100 bin kişi aşılandı. Bu bir rekor, nüfusun %1'inden fazlası. Sağlık Bakanı Spahn en geç yaz tatiline kadar 12 yaş üstünün aşılanmaya başlayacağını söyledi. Sütten ağzı yandı, şimdi yoğurdu üfleyerek yiyor, bir aksilik çıkmazsa diyor. Birçok sözünü tutamamıştı, artık söz vermiyor. 10-14 yaş grubunda insidans 234, 15-19'da 260, oldukça yüksek. BioNTech firması 12 yaşından büyük çocuklar için önümüzdeki hafta izin başvurusu yapacak. Temmuz ayında 5-12 yaş, Eylül'de de daha küçük çocuklar için sonuçların alınması bekleniyor ve olumluysa aşı için izin başvurusu yapılması bekleniyor. Yani sıra çocuklara geliyor. Robert Koch Enstitüsü salgının 2022 sonuna kadar sürmesini tahmin ediyor. Enstitü Başkanı Wieler, dünyada vaka sayısının bir haftada %24 arttığını söyledi. Salgın dünyanın her yerinde kontrol edilene kadar tamamen kontrol altına alınamaz dedi. Almanya'da ayrıca 22 Hindistan mutasyonu tespit edildi. Wieler bu konuda alarm verici demek için henüz erken olduğunu düşünüyor. Avrupa Parlamentosu seyahatlerde kullanılacak aşı sertifikasını onayladı. Ülkelerde aşılama kampanyalarına devam ediyorlar. İsrail'de pizza ısmarlanıyordu. Moskova Belediyesi hediye çeki Amerika'da bir eyalette 100 dolar veriyordu. Danimarka'da bir bar test yaptırana bedava bira vermeye başladı.
Avusturya'da çoğu eyalet iyiye gidiyor. Vorarlberg ve Salzburg bölgesinde durum biraz kötü. Buralardaki vaka sayıları maalesef artıyor. Mayıs'ta da firmalarda aşı yapılmaya başlanacak. Bu planlanıyor. Bir grup veli hükümete mektup yazdı. Okullarda ve kreşlerde daha iyi koruma sağlanmasını istedi. Okullar kapanmasın ama tam kapasiteyle de ders yapılmasın diyorlar. 3 kere test yapılsın ve bir de hava temizleyici kullanılsın diyorlar. Aslında çok bir şey istemiyorlar. Belçika'da ise hastanelerin durumu iyiye gidiyor. Vakalar azaldı. R değeri haftalardır görülen en düşük seviyeye indi. 0,89. Eczacıların ve veterinerlerin de aşı kampanyasına dahil edilmesi planlanıyor. Ama Hemşireler Birliği bu kolay bir aşı değil diyerek karşı çıkıyor. 8 Mayıs'tan itibaren restoranların ve kafelerin teras kısımlarının açılması bekleniyor. Bir masada 4 kişi oturabilecek. En fazla 4 kişi, 3 kişi de olur. Temel bir plazadaki arkadaşını ziyarete gitmiş, 30. kata çıkmış. Arkadaşı bir bakmış Temel kanter içinde. Yahu demiş, niye asansöre binmedin? Demiş asansör 6 kişilikti. Bekledim bekledim 5 kişi gelmedi. Yani öyle değil. 4 kişi diyor ama en fazla 3 de olur, 2 de olur, 1 de olur. Belçika'daki çevre örgütleri de ilginç bir kampanyaya başladılar. Mayıs ayında çimleri biçmeyin diyorlar. Çimler büyüdüğünde arılara, kelebeklere, başka başka canlılara besin kaynağı oluyor. Bu da iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın etkilerini azaltıyor. Hollanda'da Sağlık Bakanı De Jong karantinada kalması gerekenlerin sadece 5'te 1'inin karantinada kaldığını açıkladı. Birçok kişi kurallara uymuyor. Bu konuda yeni bir tasarı hazırlanıyor. Bir düzenleme yapılacak. Bazı milletvekilleri bunun kontrolü çok zor diye eleştirdiler. Yapılan bir araştırmaya göre de evden çalışanların 4'te 1'i pandemiden sonra da evden çalışmaya devam etmek istiyor. 4 anne babadan biri ise çocuklarına test yapılmasını istemiyor. Onun yerine gerekirse karantinaya girsin diyorlar. Hollanda Halk Sağlığı Enstitüsü de hamile kadınlara aşı yapılmasını önerdi. Amerika'da 90 bin hamileye aşı yapılmış ve herhangi bir yan etki görülmemiş. Dün demir yollarında grev yapılacağını duyurmuştuk. Bu grevler son dakikada anlaşma sağlanması üzerine bugün iptal edildi. Fransa'da ise 8 aydır uygulanan sokağa çıkma yasağı 2 Haziran'da sona erecek. Detaylar ve diğer açılışlar yarın Macron tarafından kesin olarak açıklanacak. Kısıtlamaların 30 Haziran'a kadar kademeli olarak kaldırılması planlanıyor. Fransız savcılar da AstraZeneca aşısına istemeden ölüme sebebiyet vermekten dava açtılar. Fransa'da bu aşıya bağlı olarak 3 kişi yaşamını yitirmişti. Sağlık Bakanı Véran, uçakta vücudunuzda kan pıhtısı oluşma riski bunun aşıdan sonra oluşma riskinden 50 kat daha fazla demişti. Aşıyı savunmuştu.
İsviçre'de ise cinsiyet eşitliği için ulusal strateji belgesi kabul edildi. Dünya genelinde bu konuda 8. sırada İsviçre biraz daha ileri gitmek istiyor. Hükümet 3000 kişiye kadar spor ve kültür etkinliklerine de Temmuz'dan itibaren izin vermeyi planlıyor. 30 Nisan'dan itibaren de İsviçre banknotları, eski banknotları geçerli olmayacak. Bu paralar 30 Ekim'e kadar posta idaresinde değiştirilebilecek. Daha sonra Merkez Bankası'nda, yani elinde eski İsviçre banknotu olanlar varsa harcasınlar. Kıbrıs görüşmeleri de İsviçre'nin Cenevre şehrinde devam ediyor. KKTC Cumhurbaşkanı 6 maddelik bir öneri sundu. Türk tarafı iki devletli bir çözümden yana, Rumlar federasyon yanlısı. Görüşmelere Türkiye, Yunanistan ve garantör ülke İngiltere katılıyor. İngiltere'de bu arada Başbakan Johnson da zor durumda. Başbakanlık konutunun tadilat masrafını partiye yapılan bağışlardan ödediği ileri sürülüyor. Kendi cebimden ödedim diyor. Yeni bir bina yaptırmamış, tadilat yaptırmış. Devletin parasıyla da değil, partinin parasıyla yaptırmış. Bunun bağışlardan karşılanması yasal mı değil mi o tartışılıyor. Hindistan'daki durum maalesef gittikçe kötüye gidiyor. Ölü sayısı 3300 civarında bir günde. Vakaların çoğu ülkede görülen Hint varyantı doğal olarak. Bu dönemde mitinglere izin veren seçim komisyonu da cinayetle suçlanıyor bir mahkeme tarafından. Avrupa Birliği üye ülkeler için 750 milyarlık bir fon oluşturmuştu. Almanya buradan gelecek 28 milyar avro hibenin %90'ını iklim, enerji, yenilenebilir enerji ve dijitalleşmeye ayıracağını açıkladı. En çok para alan 3 ülke İspanya, İtalya, Fransa. Almanya da para alıyor ama aldığından çok daha fazlasını geri veriyor. En çok net katkı yapan ülke ikinci İngiltere'ydi. İngiltere birlikten çıkınca muhtemelen Almanya artık daha fazla ödemek zorunda kalacak. Bu paralar tabii sonra Alman sanayisine geri dönüyor. Yoksa kimse kimseye durup dururken para vermez. Yunanistan'da batan bankalar kurtarılır ki Deutsche Bank verdiği borçları tahsil edebilsin. Geçen sene 908 milyon avro net kar elde etti Deutsche Bank. 908 milyon net. Son 7 senenin en yüksek kar oranı. Hani kriz vardı, işler kötüydü. Demek kriz yokmuş, daha doğrusu herkese yokmuş. Almanya'da en zengin 45 kişinin serveti halkın yarısının toplam varlığından daha fazla. Bu her yerde böyle. Amerika'da da böyle, Türkiye'de de böyle. Zengin zengin, fakir daha fakir oldu. Burada yine iyi kötü bir sosyal yardım var ama son zamanlarda çok zorlamaya başladılar. Bir yere kadar dayanır insanlar. Bir yerden sonra halkın tepesi atar, durduramazsınız. Kapitalizm işte o sömürünün nerede duracağını bilme sanatıdır. Tüm şehir delirebilir. Geçmişte böyle şeyler oldu. 16. yüzyılda Strasbourg'da Trofe adında bir kadın evden çıktı, birden dans etmeye başladı. Herkes şaşırdı. Çünkü neşeli bir dans da etmiyordu. Acı dolu bakarak yapıyordu bu işi. Halktan ona katılanlar oldu. Bir grup insan gece gündüz aralıksız dans etmeye başladı. Yöneticiler toplandılar, ne yapalım? Bırakın dediler, eder eder dururlar. Ama durmadılar.
Onlara katılanların sayısı gittikçe arttı. Hiç ara vermeden dans ettikleri için hayatını kaybedenler oldu. Şehir yönetimi en sonunda dans etmeyi yasakladı ve dans edenleri de başka şehre sürdü. Bu olaya tarihçiler Strasbourg dans vebası dediler. Bugün tıpta kontrol edilemeyen hareketler yapılan hastalığa Kore deniyor. Kore hastalığının Uzak Doğu'daki Kore ile ilgisi yok. Adını Yunanca toplu dans etme fiilinden, koros'tan alıyor. Peki Strasbourglular hep birlikte neden böyle bir şey yaptılar? O dönemde salgın hastalıklar baş göstermişti. Ekonomi kötüydü, kıtlık yaşanıyordu. Önce Yahudileri suçladılar. Doğal afetler bunlar yüzünden oluyor dediler. Yahudi mahallesini yaktılar. Baktılar bir şey düzelmiyor. Dansa başladılar. Şimdilerde de Avrupa'da aşırı sağcılar birçok sorunun nedeni olarak yine göçmenleri, yabancıları gösteriyor. Onları hedefe koyuyor. Çünkü zor durumlarda bir günah keçisi lazımdır. Bu günah keçisi metaforu da eski ahite dayanır. Yahudi kavmi günahlardan kurtulmak için kurayla bir keçi seçermiş ve onu uçurumdan aşağı atarmış. Böylelikle günahlarının affedildiğine inanırlarmış. Neden keçi mesela bir koyun değil veya inek değil? Çünkü inatçı, asi bir hayvan baş kaldırdığı için de günahkar şeytana benzetiliyor. Hatta Orta Çağ'da keçiye benzer şekillerde tasvir ediliyor. Elinde asa ile falan. İşte insanoğlu o gün bugün kendi sorumluluğunu başkasına yüklemeye bayılır. Bu kimi zaman keçi olur, kimi zaman göçmenler olur, mülteciler olur. Ama onu uçurumdan atmak sorunları çözmez. Bakalım bu sefer aklı selimle hareket edebilecekler mi? Yoksa Strasbourglular gibi yine hep birlikte delirecek miyiz? Hoşça kalın.